Pelin teşekkürler. Senin de söylediğin gibi bugün Gong Çağdaş Cam için çaldı. Ben de hemen Serdar Bey'e soracağım. Serdar Bey, öncelikle hayırlı olsun. Dilerseniz halka arzın detaylarıyla başlayalım.
Evet, Serdar Bey dinliyoruz arkadaşlar.
Evet, e, Deniz Yatırım Liderliği'nde halka arzımızı bugün itibariyle resmi olarak tamamlamış bulunuyoruz.
Hoş geldiniz. Günaydınlar. Şöyle bir durdurayım bir saniye. Çağdaş Cam halka arzı bugün başladı biliyorsunuz. Herkese hayırlı olsun. Şu an tavanda on altı milyon lot var. Bugün saat on on altı itibariyle de Çağdaş Cam'ın yönetim kurulu herhalde adını Serdar Bey bir açıklama yapmış. Hemen onu dinleteceğim size, izleteceğim. Tavanı bol olsun arkadaşlar. Şirkete de selamlar, saygılar.
E, toplamda iki nokta yedi kat bir talep aldık ve e, halka arzımız boyunca e, yatırımcıların büyük bir teveccühüyle karşı karşıya kaldık.
Hadi bakalım. Çağdaş Cam Yönetim Kurulu üyesi.
Bundan dolayı bütün e, herkese teşekkür ediyorum. E, halka arzımızı e, biraz önce de belirtmiştim, iki nokta yedi kat taleple ve sekiz yüz kırk milyon T L'lik bir e, hasılatla e, tamamlamış bulunuyoruz.
Biz teşekkür ederiz abi.
Bundan arz e, gelirlerini e, izahnamemizde de belirttiğimiz şekilde kullanarak yatırımlarımıza ve çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Yılın son halka arzlarından biri oldu,
Bak buraları söylüyor ki çünkü izahnamede belirtilenlere pek uymuyorlar ya insanlar. O yüzden e, burayı da es geçmiyor e, sağ olsun. Hatta dur şunu şöyle açayım. Siz bu arada <laughs> tavandaki lot sayısını da izleyin hadi.
değil mi?
Yılın son halka arzlarından biri oldu. Uzun zaman sonra, yaklaşık iki buçuk ay aradan sonra ilk yapılan halka arz oldu. Ee, Bununla beraber e, yoğun bir talep e, gösterildi Çağdaş Cam'a karşı.
Bak adamlar da bilgisi var yani. İki buçuk aydır gelmiyor diyor.
Bunlar bizim için hem mutluluk verici hem gurur verici hem de ciddi sorumluluk.
Bekliyor muydunuz bu talebi?
Açıkçası bu kadarını beklemiyordum. E, fakat işletmemizin e, finansallarına baktığımızda işletmemiz ayakları üzerinde çok sağlam durabilen bir işletme ve e, halka arz gelirlerini borç ödemek için değil, tamamıyla e, kendisini global bir oyuncu yapmak için kullanacağını belirtti.
Abi ben bile bekliyordum ya. Evet kesinlikle. Bak oradan vuruyor. Borç ödemek için olmadık.
Bunun altını uzun e, bir süre bütün mülakatlarımızda, bütün konuşmalarımızda çizdik.
<laughs>
Dolayısıyla e, anladığım kadarıyla yatırımcı da bu noktada e, bizim söylemlerimizi e, doğru karşıladı.
Şimdi burayı biraz daha açalım dilerseniz. Halka arzdan gelecek kaynakla ilk etapta neler yapmayı planlıyorsunuz?
Hı, hadi bakalım.
Tabii bir kere biz e, öncelikle şunu belirteyim. Biz dinamik ve çevik bir işletmeyiz ve mümkün olduğu kadar da doğru zeminde hareket etmeyi seven bir işletmeyiz. E, izahnamemizde de fon kullanım yeri raporunda belirttiğimiz e, tutarların hepsini çok hassasiyetle, çok detaylı bir şekilde inceleyerek, irdeleyerek yaptık. Cam sektöründe e, bazı fırsatların olduğunu değerlendiriyoruz. Bu fırsatları değerlendirmek adına e, yatırımlarımızı doğru şekilde dizayn ettik ve bu dizaynın içerisinde ilk olarak Manisa Organize Sanayi'de bulunan ve şu anda biliyorsunuz orada da yeni açıklanmış önemli bir büyük otomotiv firmasının bir yatırımı var. Ee, onun e, çok yakınında bir arazimiz var.
Bu arada tavanda on altı milyon iki yüz bin lot var.
Orayı hemen inşaatına Aralık ayında başlamıştık. Hızla onu ilerleteceğiz. Onu e, cam sanayine uygun bir şekilde altyapısı ve her türlü ihtiyaçlarını dikkate alan bir şekilde yatırımımızı yapacağız. Sonrasında bütün tesislerimiz için makina, ekip, ekipman yatırımlarımız olacak. Bu yatırımları devam ettireceğiz.
Helal olsun be.
Ee, tabii makina ve yerleşim derken şunu belirtmek lazım.
Benim güvenim var ya bu adamlara.
Türkiye'de en önemli sorunlardan bir tanesi organize sanayilerde yer bulma konusu.
Çağdaş Cam bu konuda altyapısı e, hazır bir işletme ve hızla arazilerimizin üzerine e, yatırımlarımızı yaparak işlerine makinalarını da ekleyerek e, ciromuzu arttıracak faaliyetlerde bulunacağız. Bir diğer taraftan hem yan sanayicisi olduğumuz hem e, tedarikçisi olduğumuz hem de dünyanın çok önemli bir şekilde dönüşüme girdiği yeşil dönüşüm noktasında planlamalarımız var. Bunu da fon kullanım yerinde belirttik. Yaklaşık e, şu anda üç nokta yedi megawatt olan e, güneş enerjisi kurulumumuzu e, çok daha üzerine çıkartmak istiyoruz.
Bak bu da çok önemli mesela.
E, yeşil dönüşümümüzü hızlandırmak istiyoruz.
Ülkemiz için de önemli, şirket için de.
En önemli konulardan bir tanesi, genelde fon kullanım yeri raporlarında pek yer almıyor ama biz bunu kendi raporumuzda belirttik. Dijital dönüşüm ve e, teknolojik gelişim için ki yani hem dijital dönüşüm hem yeşil dönüşümle birlikte ikiz dönüşümü gerçekleştirmeyi hedefliyoruz. Orada önemli bir şekilde e, yatırımlarımız olacak. E, yapay zekanın etkin olarak kullanılması noktasında işletmelerimizde çalışmalarımız oluyor. Bu çalışmalar hızla devam edecek, sekteye uğramadan devam edecek. E, makine öğrenmesi noktasında yine aynı şekilde yatırımlarımız devam ediyor. Bütün bu yatırımların odağında verimlilik arttırmak var. Bütün bu yatırımların odağında maliyet düşürmek var. Bütün bu yatırımların odağında insana kolaboratif bir şekilde katkı sağlayacak sistemleri kurmak var. E, son olarak da işletme sermayesi için bir miktar ayırmıştık. Bunda da dünyada yine bize fırsat sunabileceğimizi düşündüğümüz her türlü e, faaliyeti yakından takip ederek o an içerisinde ihtiyaç duyulan her neyse yine yatırıma dönmek kaidesiyle kullanacağız.
Serdar Bey, özellikle Manisa'daki üretim tesisini ne zaman bitirmeyi hedefliyorsunuz?
Manisa'da şu anda bizim bir tane üretim tesisimiz var. Biz oraya Manisa bir diyoruz. O S B birinci bölgede olduğu için. O tesis kırk iki bin metrekare ve sadece solar cam üretimi yapıyor. Türkiye'de şu anda iki milim yapabilen tek solar tesis ve e, yakın vadede yine orayla alakalı da önemli bir duyurumuz olacak. Yine e, farklı e, alanlarda şu anda dünyada Asya Pasifik'te gelişim gösterilen bazı değişimleri takip eden ve Türkiye'de de önder olacak bir e, bant yatırımının daha e, devreye girmesi adına çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Teknik çalışmalarımızı. Burası e, dört vardiya şekilde e, çalışmalarına devam edecek. Öteki taraftan Manisa ikideki yerimiz altıncı kısımda, Manisa O S B altıncı kısımda bulunuyor. otuz bin metrekare bir tesis burası. Buranın e, temelini e, Aralık ayında e, başladık, harfiyatlarına başladık. E, muhtemelen e, önümüzdeki ayın, önümüzdeki senenin dokuzuncu ayı gibi, yani üçüncü çeyrek gibi bina olarak bitirmeyi öngörüyoruz. Burada da yine baktığımızda binanın her türlü tasarımı, her türlü dizaynı, e, verimlilik üstüne kurulu, kendi enerjisini üretmekten tutun da e, yağmur sularındaki geri kullanıma, geri kazanıma kadar her türlü detay düşünüldü.
Serdar Bey, özellikle global anlamda her türlü işbirliğini açığız dediniz. Bunu biraz açmak istiyorum. Bir yurt dışı satın alması gündeme gelebilir mi? Bir birleşme ya da yurt içinde bir satın alma gündeme gelebilir mi önümüzdeki dönem için?
Evet, bunlar da önemli. Yurt dışı gelirleri.
Halihazırda yurt dışında stratejik ortaklıklarımız var. Ee, e, birlikte hareket ettiğimiz, dünyayı birlikte yorumladığımız bir ekosistemimiz var. Bu ekosistem dönem dönem ticari faaliyetlere de birlikte e, girebilecek e, kümelenmelere mevcut.
Şirketin zaten yurt dışı geliri olmalı arkadaşlar. Yani oradan büyük bir gelir elde ediyorlar.
Şu anda dünyada biliyorsunuz çok ciddi bir dönüşüm var.
Tabii riskleri de var.
Amerika'da yeni bir dönem başladı. Asya Pasifik üzerinde, yani NAFTA coğrafyalarında, Eurozone'da ve aynı şekilde BRICS bölgelerinde ekonomik olarak ciddi e, fay hatları mevcut. Bu fay hatları arasında çağdaş camı ileriye taşıyabilecek en kritik noktalar neresiyse o noktaların hepsi bizim ajandamızda yer alacak. Biz halka arzımızı E, bugüne kadar Türkiye'de önemli bir marka olan ve önemli bir yere gelmiş olan cam işleme tesisimiz Çağdaş Cam'ı Türkiye'nin sınırlarının dışına çıkartmak ve dünya çapında bir işletme yap- yapmak için yaptık. Ee, bizim izahnamemizi detaylı izleyen yatırımcılar görecektir.
Vallahi inşallah doğru konuşuyordur.
otuzdan fazla ülkeye zaten halihazırda ihracatımız var.
Bir güven veriyor ama en son Obama Kanada böyle konuşuyordu.
Ama bir dünya markası olabilme kabiliyetini gösterme sadece ihracat yapmakla olmuyor.
Yani ilk halka arzdan sonra belli de olmuyor.
Ee, artık offshoring değil nearshoring'e doğru giden bir dünya var ve oraya doğru da her türlü fırsatı değerlendireceğiz.
Peki, teşekkür ederim. Tekrar hayırlı olsun. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet, biz de teşekkür ederiz. İnşallah güzel bir halka arz olur. Bu arada tavanda da on altı milyon bekleyen lot var. Güzel açıklamalarda bulundu. Herkese bol kazançlar. üç milyon e, bakın sabah açıldığında ise e, bin beş yüz kişiye yakın emir vardı. Yani bin beş yüz kişiye yakın kişi emir vermişti. E, tavanda da işte yirmi milyona yakın lot vardı. Şimdi üç bin sekiz yüz kişi emir verdi. Yani emirlerin sayısı artıyor. Alan tarafı da göstereyim size. Derinliğinde zaten on altı milyon lot var. Alan tarafta da kırk üç bin altı yüz bin altı yüz lot A bir, Y F A S otuz altı bin, tacirlerde yirmi sekiz bin lot almış. Satan tarafta Ziraat Vakıf Garanti İş var. Alt tarafta gördüğünüz kırmızılar. Ne kadar lot satılmış diye sorarsanız da bugün arkadaşlar yüz on iki bin lot satılmış. Şuradaki iki milyon dört yüz binlikte işlem hacmi var. Evet, herkese bol kazançlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.